Şevket, abi sen şu kumar illetini bırakmadın bir ya. Bunlarla mı uğraşacağız Şevket? Zaten bir ton derdimiz var. Ulan bir yandan da aşk doktoru olduk. Yok arabuluculuk. Bunlarla mı uğraşalım ya?
Ziya Hocam,
Semih Bey.
eğitim kampınız bitmiş demek ki. Sizi görmek sürpriz oldu.
Hayırdır, ne eğitimi ne kampı ya?
Zehra bahsetmişti. Eğitim kampınız varmış.
Ha, doğru. Bitti evet, eğitim kampı bitti, buradayım, döndüm yani.
Ziya Hocam, ben sizden özür dilemek istiyorum şu akşam yemeğinde yaşadığımız tatsızlıktan dolayı.
Ulan çakal, yine neyin peşindesin?
Ya bu Zehra'nın işi tehlikeye girmesin diye ben öyle söyledim. Ama galiba aranızın açılmasına sebep olmuşum.
Yok canım, estağfurullah. Yok öyle bir şey. Bizim aramız gayet iyi, gayet iyi.
Yeme bizi Ziya. Öyle mi? Ya ben çok memnun oldum gerçekten.
Semih Bey, hayırdır yüzünüze ne oldu sizin?
Önemsiz bir şey ya. Yani bir kızı üç sarhoşun elinden kurtarmaya çalışırsanız bu tip küçük hasarlar alabilirsiniz.
Oo.
<laughs>
Hadi lan çakal. Seni ne benzettim ama. Geçmiş olsun.
Dayak yememiz nasıl da hoşuna gitti hocanın. Çok sağ olun hocam. Çok naziksiniz. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.
İyi günler, iyi günler Semih Bey.
Hoşça kalın.
Çok yakışmış o şey. Sen yap.
Şevket.
Nasıl yalan söylüyorum?
Bana bak. Ben bunu iyi benzetmişim ha.
Vallahi kardeşim kusura bakma ama seni...
Sen! Yılışma hemen. Yürü. Seninle daha hesaplaşacağız. Düş önüme. Kumar oynuyor ya.
Of Selin, ben dedeme ayrıldığımızı nasıl söyleyeceğim ya?
Allah korusun adamın yüreğine indirirsin.
Ay Allah korusun ya. Görüyor musun ona mecbur oldum bile bile nasıl yarı yolda bırakıyor beni? Bana böyle davranmaya hakkı yok onun.
Tamam Zehracığım, sakin ol biraz. Ya şimdi Ziya Hoca çok sinirli, yani sinirinden böyle davranıyor. Biraz sakinleşsin bak gör daha farklı davranacak. Vallahi.
Yok ben arayacağım, tekrar konuşacağım onunla.
Biraz burnunu sürtsün bakalım Zehra Hanım. Birazcık da siz üzülün. Ah Zehra, ah. Ne hallere koydun beni be. Rezil rüsva olduk, halimize bak.
Açmıyor Selin ya.
Konuşmak istemiyor benimle işte. Ne yapacağım ben şimdi?
Açmıyorsa sen de yaz.
Ne yapayım?
Yaz yaz, mektup yaz. Af dile, özür dile. Yani ne bileyim bir daha hata yapmayacağından falan bahset. Zaten maşallah konuşurken alttan almayı beceremiyorsun. En azından Ziya Hoca'ya mektup yaz.
Mektup mu kaldı Selin'cim? E-mail atarım o zaman.
Zehra, sen benim dediğimi yap. Hatta şöyle biraz duygusal bir şeyler olsun, çok etkili olsun. Mektubun üzerine de şöyle bir iki damla gözyaşı damlatırsan vallahi çok daha iyi olur. Zehra, gülme de yaz şu mektubu. Bak o Seval denen kadın Ziya Hoca'yı elinden alır. Demedi deme.
İyi tamam. Kağıt kalem alayım o zaman. Versene şuradan.
Yo, gül gül böyle iyi.
Ya tamam Selin, mektup yazacağım işte. Hadi ver. Pulu da yalayayım mı? İyi ki pastanede değil de Seval'in önünde Ziya Hoca'ya mektubu çok zor verirdim.
Gel gel camiye bakalım.
Aa, aldım mektubu çantanda değil mi?
Aldım aldım ben de.
<laughs> Merhabalar Selin Hanım.
Heh, bir sen eksiktin.
Nasılsınız?
İyiyiz iyi.
Ha bu arada Zehra Hanım, ya nişanla ilgili tebrik edemedim sizi. Gerçekten çok güzel bir nişandı ya. Allah tamamını erdirsin.
Çok mersi.
Hayırdır, sen niye geldin buraya?
Ya Ünsal amirim, Hale yengeye bir hediye almış da ben de takdim etmeye gidiyorum.
Ben veririm isterseniz.
Vallahi mı? Ya ayaklarım koptu. Çok sağ olun. Buyurun.
Ne demek? Çok yaşa canım.
Sağ ol canım.
Kuş gibi hapşırıyor ya. Aa.
İyi günler.
Zarf. Selin Hanım bana zarf atıyor. Aa. Bu mektup. Selin Hanım bana neden mektup yazdı ki? Tabii ya. Ya tabii ya. Bana karşı hislerini ifade edemiyor. O kadar aşağıladı beni. Şimdi bana olan aşkını anlatamıyor. Ya çok romantik. Aynı eski Türk filmlerindeki gibi. Yemin ediyorum çok romantik bir kız bu Selin Hanım ya. <laughs> Bana mektup yazmış. Ya Selin Hanım bana mektup yazdı. <laughs>
Ziya Hocam,
Hayırdır hanımlar, namaza mı geldiniz?
siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Estağfurullah canım.
Hocam, siz benimle görüşmek istemiyorsunuz ya. Bunu biliyorum. Size bir şey vereceğim şimdi, okursunuz. Selin'cim alabilir miyim? Sendeydi değil mi?
Buradaydım.
Selin. Of Selin ya.
Hanımlar kusura bakmayın, cemaati bekletmeyeyim ben, işim var. Hadi.
Aferin.
Ne yapayım canım, düşmüş.
Düşmüşmüş.
Merhaba. Benden böyle bir mektup beklemediğinizi biliyorum. Ama bana başka bir şans bırakmadınız. Ne zaman konuşmaya çalışsak kavga ettik. Konuşmayı beceremedik. Yanlış anlaşılmalar oldu. Birbirimizi hiç anlayamadık. Özellikle son yaşananlar. Düşündüm de haklısınız. Kendimi sizin yerinize koyunca ben de olsam kırılırdım diyorum. Biz artık bir yola girdik. Bu yolun sonunun evlilik olacağını ikimiz de biliyoruz. Sizden özür diliyorum. Bütün kırgınlıkları unutun. Unutalım. Beni affederseniz bu akşam balkonun altına gelmenizi rica ediyorum. O da beni seviyor. Allah! O da beni seviyor. Allah!